Kanada'da askıya alınan Türkiye SİHA parçalarının ihracat izinlerini tamamen iptal etmiş. Adamlar bizim SİHA'larımızı harbiden kıskanıyorlar. Diyorlar ya hani Almanya bizi kıskanıyor mu bilmiyorum ama Kanada bizi kıskanıyor. Dünya bizi kıskanıyor. Bu SİHA meselesinde o kadar önemli adımlar attık ki harbiden dünya bizi kıskanıyor mu? Kıskanıyor yani. Ses gelmiyor diye bir şey var. Sesim geliyor mu bari? Bari bunu duyabiliyor musunuz? Adamlar bizim... Ulan benimle kafa buluyorlar burada bu. Z kuşağı diyoruz. Başımızın üzerine koyuyoruz. Oradan dalga geçiyoruz. Sesin gelmiyor, sesin gelmiyor. Ha, iyi hadi bakalım. Amerika'da Halk Bankası davasının temyiz duruşması yapıldı ama sonucu çıkmadı. Bakalım ne olacak? Eğer bundan bu dava yapılmalı mı, yapılmamalı mı temyiz davasıydı bu. Eğer yapılmalı denirse bu davada ikinci bölümünü göreceğiz. Bir şeyin, Halkbank davasının. Ne olacak bakalım o davada da hep beraber göreceğiz. İkinci bölümde daha heyecanlı şeyler yaşanacağı kesin. Şimdi şu koltuk krizi vardı. Bu koltuk krizi hala konuşuluyor ama artık iş Türkiye'den çıktı. Yani bu işin artık Avrupa Birliği'nin kendi içinde bir meseleye dönüştüğü net bir şekilde ortaya çıktı. Hatta bugün Sayın Devlet Bahçeli de dedi ki biz kime buyur edip kime oturacağımızı biliriz dedi. Yani bu kendi Avrupalıların derdi kardeşim dedi grup toplantısında. Bu arada Leyen de hani koltukta ayakta kalan Leyen de koltuk krizinin tekrarlanmasına izin vermeyeceğim demiş. Önümüzdeki dönemde benzer bir durumu yeniden yaşanmaması konusunda anlaşmaya varmışlar. Haber bu kadar. Bu arada Michel'e tepkiler büyüyor. Bence Michel istifaya kadar gidecek bir şeydi. Çünkü abi böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Ben ondan daha üstünüm diyerek kadını ayakta tutuyor, oturuyor öyle kuruluyor. Niye? Bunun kendi adamları gitmiş çünkü. İlk bunlar gelmiş. Kadıncağızın kendi protokol müdürü gelmemiş. Bunlar da demiş ki bizim patron otursun. <laughs> Çocuk gibi ya. <laughs> Bunu en son İsrail'de yapmışlardı. Bizim büyükelçiyi alçak koltuğa oturuyorlardı. Oturtuyorlardı. Saçma sapan bir şey yani. Hani. Kimseye faydası olmayan tuhaf işler. İstanbul'da Afganistan Barış Konferansı düzenlenecekti. Amerika Birleşik Devletleri düzenlensin, hatta Türkiye'de olsun demişti. İşte buna Taliban katılmayacağını söylemiş. Vay be, nereden nereye? 1997 yılında Taliban ilk Kabil'e girdiğinde, hatta böyle Necibullah'a astıkları ip duruyordu. 2 gün sonra ben girmiştim. 32. gün için. Ve de demiştim ki ulan adamlara bak ne biçim bir hikaye yani. Taliban'ın kurulması da çok tuhaf bir hikayedir. Yani Pakistan'ın desteklediği, işte CIA'nin finanse ettiği, normalde Ruslara savaşmak için kurdurulan bir tane böyle bir 2 yılda Afganistan'a giren, savaşan ve de ele geçiren bir güç. Ne oldu? O güç döndü, Pakistan'ı vurdu. Bhutto dahil olmak üzere bir sürü suikast düzenledi. Bütün Pakistan'ı istikrarsızlaştırdı. Aslında bu Taliban hikayesinden alınacak çok ders vardır ve de bütün dünyanın başına bela oldu. İşte 2003'te ben yine gittim Pakistan'a, Afganistan'a. 2001'de gittim. 2001'de oturduk. Gece Görüşü diye program yapacağız. Bu programın adı bize ait. CNN Türk'ten kovulmuşum. Sonra beni tekrar yayına tekrar almışlar. Tam NTV'ye geçeceğim o gün. Ertesi gün yeniden CNN Türk'te başladık. Ne yapmak istiyorsun? Haber. İyi gel gece programı yap. Kaçta? 23'te oturacağım. Programın adı da Gece Görüşü. Jenerikleri yaptık, dosyaları hazırladık, bilmem ne olduk. İlk yayın günü ne zaman? 11 Eylül. <laughs> Evet, 11 Eylül 2001. <laughs> Programın ilk yayın günü. <laughs> Yeni sezonu açıyoruz. Dediler ki böyle saat kaç? Öğleden sonra saat 2, işte 4 mü oluyor tabii? 2 gibi. 3 falan böyle. Yani akşamı bekliyoruz, gelmişiz. Ya dediler New York'ta bir şey oluyor. Bir ikiz kulelere uçak çarpmış. Ne dedim, açtık CNN'i. İkiz kuleleri ilk uçağın çarpışını gösteriyor. Duman çıkıyor. Dedim Allah kahretsin. Bu akşam dedim programı yapamayız dedim. Yık. Gazetecilikte yıkın diye bir şey vardır. Programı yıkacağız dedim bu akşam. Sonra canlı yayında izliyoruz. İkinci uçak geldi çarptı. Dedim ki bu hafta dedim program kalktı dedim. Bütün hafta dedim bu şey gider dedim yani hani. Bütün habere döner CNN Türk. Sonra ilk kule çöktü. O dedim bir ay program yok. <laughs> İkinci kule çöktü, dedim ki sanırım ben Afganistan'a gidiyorum. Sahiden de 3 gün sonra atladık Pakistan'a gittik. Bir ay yayın yaptık. İslamabad'dan. İşte ilk Afganistan'ı vurdular hatırlarsanız füzelerle şeylerle. Ve de geldi, gel zaman git zaman. Bugün Taliban şu anda Afganistan'a girdi, Amerika işgal etti, Usama Bin Laden gitti bilmem. Fakat Taliban şu anda hala masada. Amerikan askerlerinin bir kısmı hala orada. Şimdi Amerika karşılıklı taraflarla anlaşmayı İstanbul'da yapmak istiyor. Onlar da gelmiyor. Biz bunları konuşurken İngiltere'de de cenaze hazırlıkları var. Prens Philip'in cenaze töreniyle ilgili çeşitli hazırlıklar yapılmaya devam ediyor. Ve de 30 kişilik bir cenaze töreni düzenlemeye karar vermişler. Normalde halk gelip bakıyormuş, katafalkta konuluyor. Bizdeki gibi değil yani. O da Olmuyormuş. Sadece 30 kişi katılacak. İşte Harry katılacak, o konuşuluyor. Onu da şu anda en çok konuşulan olaylardan bir tanesi. Saint George Kilisesi'nde yapılacakmış. Bizi çok ilgilendirmiyor ama bu İngilizler tabii ki kraliyetle yatıp kraliyetle kalktıkları için bu onlar için bayağı ciddi bir olay. Myanmar'da protestocular internete konan yasaklar nedeniyle artık tamamen yazılı basına dönmüşler. İnternete adamlar kapısını kapatmış ordu. Darbe yaptılar ama artık bu çağda görüyorsunuz. Darbe yapınca öyle herkes öt zöt evine kapatamıyorsun. Yüzlerce insan öldü Myanmar'da. Hala insanlar direnmeye devam ediyorlar. Direniş bir şekilde devam ediyor Myanmar'da.